Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir haftaya geldik. Sevgili Başaklar, yükselen burcu, ay burcu ve kendi Başak olanlar neler yapıyoruz bakalım. Bu hafta nelerle ilgileneceksiniz? Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Terazi burcundaki tutulma özellikle sizin parasal evinizde oldu. Şimdi tutulmaları çok mu seviyoruz? Biz birçoğumuz seviyoruz, birçoğumuz sevmiyoruz. Çünkü hayatımızda bazı insanlara artı getirirken bazı insanlara eksi getiriyor. Şimdi neden? Çünkü hepimizin bir haritası var. Haritamızdaki açılar var. Açılar arasındaki yolculuklar var. Artı tabii ki Satürnler, Neptünler, Plütonlarla yapılan dik açılar, artılar, eksiler. Evet, stelyum açılarda tutulmalar bize çok mutluluklar, güzellikler getirir ama kare açılarda ve bir de dik açılarla gelen tutulmalarda hangi evde yaşanıyorsa o evle ilgili yıkımlar ya da olumsuzluklar zinciri karşımıza çıkar. Evet, dünya siyasetine baktığımız zaman tutulmalar, özellikle güneş tutulmaları liderlerle ilgili savaşçıl bir gezegen tutulmadır. Genelde çoğu zaman tabii ki depremleri de ortaya çıkarır. Ay tutulmaları biraz daha iklimler ve sularla ilgili ise de güneş tutulma karalar ve ateşle ilgilidir. Güneş çünkü biliyorsunuz dünya ateş parçası ve genelde ateşe dayanan olayları getirir ve tabii ki İsrail Savaşı'nda doğal olarak patlattı. Çünkü neden? Türkiye saatiyle 14 Ekim saat 20.55'te olduğu için bütün dünyayı etkiledi demek isterdik ama genelde Amerika'yı daha çok etkiledi ama evrenimizi etkiledi tabii. En azından halkalı olması ve Türkiye'de görülmemesi Türkiye'yi birazcık güven içinde olmasını sağlayabilir ama dünyanın her yerinde çıkabilecek olaylar, depremler, iklim şartları birçok şey olacak. Çünkü kapımızda hemen daha 28 Ekim'de Boğa burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek. Ay da biliyorsunuz sularla, medcezirlerle, iklimlerle ilgili konular ve sabit burç. Boğa sabit burç. Neyse, terazideki tutulma en azından öncü bir burçtu ve şimdiye kadar uyutulmuş ve unutulmuş olayları tetikledi. Öncü burçlar çünkü unutulmuş olayları tetikler. Terazi burcu öncü burçtu ve güneş tutulması ile birlikte savaşı tetikledi. Evet sevgili Başaklar, parasal konular çok önemli. Gündemin baş tacı olarak evinize oturdu. Evet, burada da şimdi bir Merkür var. Parayla ilgili konularla çok da ahşır neşir olacaksınız bu hafta. Ve tabii ki Mars Akrep Burcu'nda, iletişim evinizde. Seviliyorsunuz, kıskanılıyorsunuz, cazibeli tarafınız rüzgarlar estiriyor, enerjiniz çok güzel. Yani sevgili Başaklar, sizin bu arada Venüs'ünüz birinci evinizde. Mars'la birlikte çok güzel bir 60 derecelik açı sizi destekliyor. Gerçekten çok güzel şeyler günümüzde, önümüzde, fırsatlar sizin elinizde.
Evet, kendinize yoğrulabilirsiniz. Kendi düşüncelerinizin içinde kendinize alanlar bulmak isteyebilirsiniz. Parasal konuları gündeme getirebilirsiniz. Ama iki ilişkilerinizde hala böyle bir ölü ölü durumu var. Çünkü Neptün'le Satürn orada da hala retroda. Duygusal ilişkileriniz bir türlü istediğiniz gibi canlanmıyor. Eskiden yaşamış olduğunuz olaylar, kafanızda takılanlar, anılar, anılarla ilgili konular, bütün bunlar zaman zaman sizin zihninizi ve bedeninizi yokluyor. Ama sonuç olarak bir şey gelmiyor elinize. Çünkü o Satürnyen ve Neptünyen tarafının biraz açılmasını beklemek lazım. Artık ilişkilerinize ve ortak ilişkilerinize çok farklı bakıyorsunuz. Farklı. Eski hataları yapmak istemiyorsunuz. Geçmişte gözünüzden kaçan hatalar gözünüze geliyor. Ama burada Venüs sizi o kadar güzel pışpışlıyor ki. Venüs sizi diyor ki canım gülüm sen en iyisisin. Haftanın yıldızı sensin. Evet, Venüs sayesinde cazibenizin çok yüksek olduğunu siz de farkındasınız. Ve bu arada Plüton Oğlak'tan artık ileri hareket ettiği için blokaj olmuş çevreler, çevrenizde çağrılmalar ve bir sürü insan tarafından kabul görmeler, bunlar sizin karşınıza çıkıyor sevgili Başaklar. Hayatınızdan bu anlamda bayağı bir memnunsunuz. Pazartesi ve Salı evet, yolculuklarınız var. Çok konuşacaksınız. Duygusal konuşmalar yapacaksınız. Ara sıra duygularınız tavan yapacak. Öfkeleriniz çıkacak. Kıskançlıklar derken çarşamba ve perşembe, cuma aile içinde biraz daha rahatlamak isteyeceksiniz. Aile içinde özgürlük ve sevdiklerinizle daha güzel konuşmalar içindesiniz. Cumartesi ve pazar Plüton'la birleşen ay size aşırı duygusal, aşırı diplerde, aşırı derin yapacak. Bu derinliklerin içinde lütfen fazla kaybolmayın sevgili Başaklar. Siz size lazımsınız diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Haftaya görüşmek üzere.